Evet, Aliefendioğlu'nun tecrübeli üç kardeşiyle beraberiz. Ee, çeyrek final maçı öncesi, bu zorlu maç öncesi görüşlerinizi alalım.
Buraya kadar çok iyi mücadeleler oldu. Tüm takımlara tekrardan teşekkür ediyoruz. Bir iki e, saha olayları dışında her şey çok güzeldi. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyoruz böyle bir turnuvayı düzenlediği için. Biz üç kardeşiz. Yıllardır aslında biz üç kardeş olarak oynuyoruz. Ee, takımımız iyi, takımımıza güveniyoruz. Allah izin verirse başarılı bir şekilde bu maçtan çıkmayı hedefliyoruz. Kardeşim Sercan, abim Asker. Biz e, Ali Efendi'yi zaten her sene e, kurucularında önderlik yapıyoruz. Bundan önce de bizim e, daha büyüklerimiz vardı. Şimdi bize devrettiler. Takımımızda İlker Kasaplı var. Yıllardan beri şampiyonluklarımızda hep var olan biri. Takımımızın aslında kaptanı. Ama e, Allah izin verirse çok daha iyisini bu maçta yapacağız ve herkese gerçek Ali Efendi'yi göstereceğiz.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun.
Biz de, biz de tüm takımlara başarılar diliyoruz Ali Efendi olarak.
İyi olan kazansın.
Başarılar.
Sağ olun.